Herkese merhaba. Bugün Gratis'ten aldığım Bee Beauty'nin Deluxe Color adlı ürününün 10 numara açık sarı rengini deneyeceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir tutamım var. Gayet gördüğünüz gibi büyük bir saç. Bunu boyamayı düşünüyorum. Olmazsa şöyle ikiye böleyim. Öncesi sonrası sizin için rahat olur. Böyle boyayalım. Şimdi şu tüpten biraz kullanmıştım. Şimdi kalanını sıktım ben az önce. Hemen şuradan 30 volümlük oksidan döküyorum. Gene Bee Beauty markasının. Şöyle bu yeterli gelecektir. Şimdi de şurayı ilk önce karıştırayım. Bu arada fiyatı da bayağı indirimlerde falan çok ucuzluyor. O yüzden indirimli olmasını bekledim. Zaten kanalımdaki abonelerimden de isteyenler olmuştu. Böyle elimden geldiğince istediğiniz videoları da çekmeye çalışıyorum. Bunu denememi istemiştiniz. Ben de indirimde olunca aldım ve deniyorum. Şimdi bunu yarım saat kadar bekleteceğim. Daha sonra sonucu görelim. Bakalım nasıl olacak. Birazdan görüşürüz. Numarayla boyamıştık. Şimdi sonucu görme vakti. Yıkadım, kuruttum. Şöyle getirdim. İki renkli bildiğiniz gibi. Şöyle böyle bir renk elde ettim. Size göstermek istedim. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.